Adım Mehmet Fatih Tekin. 1984 Antalya doğumluyum. Karadeniz Teknik Üniversitesi Maden Mühendisliğinden mezun oldum. Şu anda İMSA Mermer'de yöneticiyiz. Aynı zamanda Antalya ve Ticaret Sanayi Odası'nda 3. Komite Başkanlığı'nı, Madenci Komitesi Başkanlığı'nda devam ettiriyoruz. İMSA Mermer 1980'li yıllarda kuruldu. 90'lı yıllarda mermer sektörüne giriş yaptı ve 90'lı yılların ortasıyla birlikte fabrika ebat mermer ürününe girildi. Daha sonra blok mermer üretiminde devam etme safhasına geçildi ve şimdi de 2021 yılında takriben bir 30 seneye aşkın bir tecrübesi olan bir firma İMSA Mermer. İMSA Mermer genellikle Akdeniz bölgesinde, Antalya, Burdur, Isparta bölgesinde ruhsatları olan bir firma. Genelde Antalya'da Saklıkent bölgesinde, Demre'de, Serik'te, Manavgat'ta sahaları bulunan, Isparta'da Sütçüler'de ve Burdur'da da belli noktalarda sahalar olan bir firma İMSA Mermer. Tabii bu yıllara dayanan bir Ar-Ge çalışmasının sonucu. Takriben 2000'li yılların sonunda daha çok Ar-Ge'ye önem veren, daha nitelikli, daha güzel taşlara ulaşmak için çalışma yapmış bir ekip vardı. Bununla birlikte yeni sahalar keşfedildi. İMSA Mermer ağırlıklı ham madde ihracatını Çin ve Hindistan'a yapıyor. Az da olsa diğer ülkeler de var. Singapur, Malezya ve Bangladeş olmak üzere bazı blok satılan ülkeler de var. Ebatlı mermer de dünyanın birçok ülkesine veriliyor. Amerika'dan Uzak Doğu'daki birçok ülkeye, Güney Kore'ye kadar büyük bir yelpazede ihracatımız var. Ve bu ihracatımızda daha da farklı ülkelere yapmaya çalışıyoruz. Totalde bir 20-25 ülkeye ihracat yapıyoruz. Şu anda fabrikamızda 3 katlı fırın var. Akabinde kaliteli bir cila hattı kurduk. Bununla birlikte UV hattı var. 2 tane katrak makinemiz var. Ve yeni bir yapılanmayla birlikte kaliteli ürünler çıkartıyoruz. Robotlarla birlikte daha sağlam, daha kaliteli taşlar alıyoruz şu andaki yeni yatırımımızla birlikte. Zaten yeni gelen müşterilerimiz, önceki müşterilerimiz de bu kalite farkını görüyorlar şu anda. Mermer milyonlarca yıl önce oluşmuş, genelde kireç taşlarıdır. Bunlar ticari olarak kesilip, ebatlanıp satılabilene mermer diyoruz. Ayrıca teknik olarak da kalsiyum karbonat bileşeni olan taşlara da mermer diyoruz. Mermer, Alp Himalaya kuşağında yer alan, özellikle ülkemizde zengin bir zuhur yatakları bulunan güzel bir madendir. İhracata elverişli bir madendir. Stratejik bir maden değildir, endüstriyel bir madendir. Bu açıdan işlenip satılması tabii ki ham olarak da satılmasında bir beis yoktur. Çünkü katma değer olarak baktığın zaman bazen de blok satışı daha ön plana çıkabiliyor. Onun için ülkemizdeki en büyük maden rezervi mermerdir. 25 milyar ton civarında ülkemizde mermer rezervi mevcut. Ve bu potansiyeli de ülkemizde en iyi şekilde kullanmaya çalışan sektördeki arkadaşlarımız var. Biz de o şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Ham blok ve ebatlı blok olarak satmaya çalışıyoruz. 650 çeşit mermer var. Bunların yapı, doku, renk olarak tabii ki farkları var. Ama kümelenme olarak Isparta, Burdur, Antalya, Bursa, yani şöyle Akdeniz, Ege, Marmara bölgesinde daha çok kümelenmiş mermer çeşitleri var. Ve buradan tabii ki limanlar da yakın olduğu için ihracatın büyük bir kısmı buradan oluyor. Limanların da önemi var. Bu taşı İç Anadolu'da ya da Doğu Anadolu'da bir yerde bulduğun zaman çok yüksek değerli bir taş olacak ki ona göre ihracatı olacak. Uzak kaldığı zaman limana uzaklığı birçok şey dezavantaj oluşturabiliyor. Limana yakın olması da büyük bir avantaj. Zaten geçmiş tarihe baktığınız zaman da Antalya bölgesinde biliyorsunuz işte Serik'te olsun, Demre'de olsun, Kaş'ta olsun birçok yerde Finike'de taşlar işlenmiş ve bu taşlar işlendikten sonra gemiyle birlikte Roma İmparatorluğu'na buradan sevkiyatı olmuş ve orada tekrar saraylar, işte orada yapıtları yapmışlar. Ve en büyük özelliği bir magmatik kökenli taş değil, kireç taşı olduğu için bazı metallerle işlemesi kolay. Yani heykel yapması kolay, yapı malzemesi yapması kolay ama daha böyle sert malzemeler bunları yapması zor olduğu için bunları geçmişteki medeniyetler çok rahat kullanmışlar. Amfiteyatro yapmışlar, sütun yapmışlar, heykel yapmışlar ve bugün gördüğünüz bütün tarihi eserlerin %90'ı metaller hariç mermerden çıkıyor.